Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bu kadar mı yani? Şimdi merhaba arkadaşlar dedik, bitti. Hiç böyle aksiyon yok, heyecan yok, istek yok.
<laughs> Ne yapayım?
Tabii.
Hastayım.
Biraz hastasın, evet. Hastası Duru bugün okula gitmedi, evdeyiz. Ben de Duru ile birlikte takılıyorum. Biz şey yaptık şimdi, e, Kent Meydanı A V M var. Oradan kendim büyüt diye böyle ne haftasıydı onu öğrenemedim.
Tom, Tom.
Unuttum aslında.
Ben de.
Bakın böyle karanfil tohumlu bir şey verdiler. Kendim büyüt diyor. Bakın şöyle göstereyim. Bu da şeymiş. Ee, neydi? Hüsnü Yusuf çiçeği miydi? Dur.
Karanfil.
Bir tanesi karanfildi. Bir tanesi neydi?
Önünde yazıyor.
Nerede yazıyordu kız? Bu karanfil de bu Hüsnü Yusuf'tu. Tamam. Şu Hüsnü Yusuf çiçeği.
Hüsnü Yusuf. Bu karanfil.
Bu da karanfil.
Karanfil.
Böyle Kent Meydanı A V M'den verdiler.
Evet.
Açalım. Önce karanfili dikelim. Böyle açıyorsunuz. Altı delik saksı olacak şimdi.
Evet bakın.
Kapağı ters çevireceğiz. Saksı yapacağız. İçini açıyoruz. Bahçıvanlık yapıyoruz Duru'yla.
Aha.
Çiçek ekimi. Tarıma başladık.
Evet.
Şu neydi? Bir de tohum vardı içinde.
Tom. Ama arkadaşlar çok az yiyor. Ay.
Şunu, şunu kopartır mısın babacığım?
Koparttı. To, to, toprak çok kötü kokuyor.
Havasız kalmıştır ondan. Olabilir.
Ee,
Tamam. Ee, şey yap. Tohumu çıkar. Bir de tohum. Asıl çiçeğin tohumu bu arkadaşlar.
çok az.
Azıcık.
Diğerinde de var arkadaşlar.
Bundan olacak herhalde. Önce bunu dikelim. Şimdi açıyorsun. Açtın mı kapağını?
Açtım.
Tamam, yavaş yavaş dökelim.
Hepsini mi?
Çiftçilik yapıyoruz böyle bir şey, bahçıvanlık. Çiçek ekeceğiz. Şimdi bir miktar kalsın Duru'cum. Bak şu kadarı biraz daha dökelim. Şu kadarı kalsın.
Tamam.
Tut bunu böyle. Bu neden kalacak biliyor musun?
Neden?
Tohumu atalım üstüne.
Tamam. Kapatacağız.
Bak şimdi. Şu tohumu dök şimdi.
Kapatmak için. Tamam aç.
Dağıt böyle etrafa. Zaten kaç tane var ki? Ne oluyor demek ki bu kadar tohumla.
Evet.
Tamam mı babacığım? Dağıt. Şimdi bu toprağı üstüne dökelim.
Tamam, ben de diğerini açayım arkadaşlar.
Öf, evet, çok havasız kalmış toprak.
Evet, çok çok kokuyor arkadaşlar.
Babacığım onu açar mısın?
Ne? Poşetin ağzını mı?
Hı hı. Evet.
Ben dökeyim size.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi sıra diğerinde.
Hmm.
Aa, içinde bu yok muydu onun?
Nasıl?
Bu yok muydu bunun içinde?
E ne yapacağız ki? Olsun, o bir işe yaramıyor.
Aa, sıkışmış.
Ben açayım.
Arkadaşlar bir saniye.
Arkadaşlar öyle koydum.
Şimdi bunu ekelim. Bu neydi?
Evet. Tohum.
Bir de hangisiydi bu? Karanfil yok, Hüsnü Yusuf olan bu. Yine aynı şekilde yapıyoruz babacığım. Dök şimdi toprağını.
Toprağını açamadım. Açtım arkadaşlar.
Çok az yine bırakacağız.
Evet.
Şöyle yardım edeyim sana.
Olur. Tamam.
Biraz daha. Tamam.
Ben şimdi tohumu açayım artık.
Tohumu dök.
Minicik poşetlerde kıyamıyorum ben bu poşetlere çok tatlı.
<laughs> Sa- serpiştir böyle. Heh, tamam. Oldu değil mi?
Tamam. Bu da bu tamam. Şimdi onları döküyoruz arkadaşlar.
Şimdi de ektik.
Etrafa daldı.
Bu da tamam olsun. Dökülsün orada, problem değil.
Aa! Ben de şunu karıştırayım.
Tamam tamam, ben karıştırmıştım onu.
Ha.
Şimdi biraz su dökelim.
Ben getireyim.
Suyumuzu da dökelim.
Evet.
Az az. Yeter herhalde.
Yeter yeter. Çok oldu.
Bunu da dökelim can sularını. İlk verilen suya can suyu diyoruz babacığım.
Evet. Oh.
Tamam.
Poşet ıslandı. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Böyle minik poşetler hop gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar?
Hmm, böyle. Kendin büyüt saksıları. Kendin büyüt nokta com.
Ay, sular dağılmış.
Arkadaşlar Bursa Kent Meydanı A V M'de önceki gün almıştık biz. Kaldıysa oradan ücretsiz olarak alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Zaten sadece bu seri var.
Evet.
Hüsnü Yusuf Çiçeği ile Karanfil serisi var. Kendiniz böyle saksılı olarak dikiyorsunuz.
Baba bunlar neye dönüşecek?
Böyle çiçek olacak babacığım bak.
Aa.
Buradaki bak. Aynı böyle renkli çiçekler olacak.
He. Sonra ne olacak?
Böyle süs işte duracaklar. Kopartmayacağız, böyle duracak.
Ben kapattım.
Niye kopartıyorsun?
Hüsnü Yusuf çiçeği arkadaşlar.
Tekrar göstereyim Hüsnü Yusuf'u. Bu Hüsnü Yusuf da çok güzel bir çiçekmiş Duru.
Evet. Bu da karanfil.
Baksana ne kadar güzel duruyor.
Aa, ben en çok şu karanfili beğendim. Sen?
Karanfil de güzel tabii ki.
Ben en çok karanfil. Aa, aa, İnanmıyorum ya.
E, su altına indi. Çok mu dökmüşük? Neyse böyle dursunlar bunlar, dışarı atalım balkona.
Baba yalnız biz bunu her gün sulayacağız ya, böyle dolmayacak mı kapakları?
Yok. Çok az az dökeceğiz suyu.
Altına tabak. Altına tabak koyarız.
Hı hı. Zaten tabağı var işte bak böyle. Bundan daha fazla çıkmaz dışarı. Bunu biraz fazla kaçırmışık Duru. <laughs> Yine öksürük, yine hastalık, yine öksürük, yine hastalık. Biz bunu sürekli tekrar ediyoruz.
Ailecek hasta oldum şimdi.
Evet, bende de var biraz kırık, kırıklık. Böyle bahçıvanlık yapalım dedik.
Arkadaşlar bir ara televizyonumuz bir ara televizyonumuz da hastaydı.
Çiçek ekelim dedik arkadaşlar. <laughs> Evet. O da hastalanmıştı. Hastaneye götürdük. Tedavisi yapıldı, geldi.
Artık iyi çalışıyor, iyi hareket ediyor.
İyi tedavi etmişler. Arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Görüşmeyecek misin sen? <laughs>
Arkadaşlar bakın.
Abone olup bize destek olursanız çok seviniriz. Videolarımızı beğenip like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hangi konularda video çekmemizi isterseniz o konuda bize yorum yazabilirsiniz. Zaman buldukça, ki yaz geliyor artık. Yani okullar kapanınca biraz daha zamanımız bol olacak.
Arkadaşlar
Ben anlatayım.
elimle hangi harf yapabileceğimi göstereyim mi?
Evet. Zamanımız bol oldukça, yani bol olacak. O Duru'yla birlikte olacağız. O zaman daha çok video çekebiliriz.
Hmm.
Ama biraz konu sıkıntımız var. Bize o konuda yardımcı olursanız seviniriz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.